Kış geldi, hastalıklar arttı, acil servisler tıklım tıklım dolu. Hastalandın ve hızlıca iyileşmek istiyorsun. Dilden dile dolaşan sariserum diye bir ilacın adını duymuşsundur. Eğer o ilacı yaptırmayı düşünüyorsan dur ve önce bu haberi izle. Çünkü son bir ayda gribal hastalıklar nedeniyle sariserum yaptıran 3 kişi hayatını kaybetti.
Bu serumların içine koyduğunuz maddelerin her biri alerjen etkisi yapabilir, hastaya fayda yerine zarar verebilir. Yani tabii sadece vitaminler olmayabilir, başka maddeler de karıştırılıyor olabilir. Bu yüzden özellikle evde bunların yetkisiz kişiler tarafından uygulanması önemli bir sağlık sorunu haline geldi şu günlerde.
Aslında serum dediğimiz şey şekerli veya tuzlu su. İçine B vitamini enjekte edince rengi bir anda sarıya dönüyor. Doktorlar da diyor ki B vitamini damardan uygulandığında ciddi alerjen etki yapar. Mesela ne yapar? Tansiyonu düşürebilir, solunum yollarının tıkanmasına yol açabilir. Peki bu kadar kişinin umut bağladığı sariserum gerçekten hızlı bir tedavi yöntemi mi?
Enjeksiyonların ve damar yolundan uygulanan serumların daha hızlı etki ettiği ve daha çabuk iyileştirdiği gibi bir yanlış kanı var. Normalde ağızdan beslenebilen, ağzından sıvı alan bir kişinin bu şekilde damardan beslenmesine aslında hiçbir ihtiyaç yok.
Belki sen de daha önce yaptırdın veya yaptırmayı düşünüyorsun. O zaman şunu hatırlatayım. Daha önce yaptırdım ve bir şey olmadıysa bu hep böyle olacak değil.